Şirketindeki kuşaklar arasındaki çatışmayı işleyeceğiz. Ailemiz demir ihracatı, ithalatı, lojistiğini sağlayan bir şirket. Bu şekilde ben X kuşağı şirketin yani patronuyum. Duygu
Ben de patronun kardeşiz, X kuşağıyız.
Ben Y kuşağıyım. Şirkette 20 yıldır bir çalışanım ama herhangi bir akrabalık bağım vesaire yok.
Müdür yardımcısı benim.
Ben de Y kuşağıyım. Uzlaşmacı bir Y kuşağı olacağım. İnsan kaynakları müdürüyüm.
Biz de ikimiz Z kuşağıyız, stajyeriz.
Stajyeriz.
Böyle.
Başlıyoruz. Alo. Mehmet'im. İyi Mehmet'im, iyiyim. Sen nasılsın? İyi ya, olur mu böyle sabahın köründe, şirkete yeni girdim. Tamam. Tamam, bekle dur, bizimkilerin yanına gideyim, fiyat sorayım, yeni girdim ya, ayağım toz üstünde. Kızlar bugün fiyat kaçtan açıldı?
Hemen bakalım.
Hemen bakalım. 15.
15'ten açılmış piyasa.
Mehmet'im 15.250'den gönderiyorum sana tırları. Tamam. Tamam, gel kahvemi de içersin, çayımı da içersin. Tamamdır, tamamdır. Hadi görüşürüz.
Günaydın Ahmet abi. Evet abi. Kaç kamyon istiyorsun abi? İki kamyon. Tamam abi, ben hemen bakayım fiyata. Neydi yani bunun fiyatı? Abi bugünlük sen 13'ten yazalım. Şimdi beni gidip uğraştırma kızlara fiyat sormakla. Biz onu kendi aramızda hallederiz sonra, tamam. Tamam abi, hadi öpüyorum. Hadi bay bay.
Bu fiyat ne ya? Son fiyat teklifini gördünüz mü?
Yo, 15.250'den verdim ben. Güzel.
Ya ben sabah geldiğim zaman herhangi bir hani kızlarla uğraşmayayım dedim.
13.50'den gitmiş görünüyor.
Direkt fiyat verim dedim. Adamı uğraştırmayayım dedim de 13'ten falan verdim ben. Sıkıntı olmaz herhalde.
Bayram Bey saçmalamayın. Piyasa fiyatına bakmadan nasıl kafanıza göre fiyat veriyorsunuz ya?
Ya adam 20 yıllık müşterimiz bizim, ne olacak bir seferlikten?
Biz de burada mahalle bakkalı işletmiyoruz. Bu şekilde bir fiyat veremezsiniz. Arıyorsunuz adamı, artık 15'ten anlaşıyormuş.
Tamam ama bu seferlik böyle olsun yani, sonuçta adamı niye kıralım?
Anlaşıyorsak 15'ten anlaşıyoruz. Bu seferliği falan yok. Madem 20 yıllık müşterimiz, bu seferlik de o bize göre ayarlasın kendini.
Tamam Duygu, sen sakin ol Bayram, sen de git iş çöz.
Tamam, sıkıntı yok, ben hallederim o işi.
Tamam. Hadi.
Kızlar ne yapıyorsunuz?
Merhaba, çalışıyoruz Bayram Bey.
Ben sabah 13'ten fiyat vermiştim de Duygu Hanım biraz mırın kırın etti. Herhalde piyasa açılmış da ben gelip size sormaya biraz üşendim.
Piyasa hızlanmış.
Ya siz bunu halledin, şirketi arayın. Ahmet Bey'di zaten. Konuşun. Fiyatı biraz arada bir çözün. Şu siparişleri çıkartalım da boş boşuna yüklemesin çocuklar.
Tamam.
Tamam. Hadi siz de bu iş.
Tamam, tamam, biz yardımcı olmaya çalışalım.
Kendinize iyi bakın.